Evet, burası çok garip bir yer. Nehir balıklarında. Bakın şöyle harika balık türleri var. Ama bir taraftan da yani gözlerime inanamadım. Gerçekten de devasa balıklar bunlar. Kameradan anlaşılmıyor olabilir ama özellikle şu balık çok büyük. Şu balık aşırı büyük.
Ağzına baksana.
Abi bu ne kadar büyük ya. Allah Allah. Araba gibi. Üf, hele şuna bak. Bu herhalde 200 kilo falan var mıdır abi bunlar?
Baksana nasıl?
Of.
Kızdı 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 bir şey kızdı. Mübareklerin ağız yapıları bana çok farklı.
Kurbanda kesersin.
Yani kurbanda danalık gibi. Çok garip bir balık türü. Gözleri ve kafası çok garip gerçekten de. Şunun da ağzı çok garip bir ağzı var.